Bu sezon birlikte rol aldıkları Sen Çal Kapımı dizisinde iyi bir uyum yakalayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin, bir derginin yılbaşı sayısının çekimleri için objektif karşısına geçti. İkilinin sosyal medyada yayınlanan romantik pozları, hayranlarından çok sayıda beğeni ve övgü dolu yorumlar aldı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisinin çok konuşulan son pozları, Hello dergisinin sosyal medya hesabında paylaşıldı. Bürsin, dizide sevgilisi rolünde yer alan partneri Erçel hakkında, Hande çok çalışkan, eğlenmesini bilen, dört dörtlük bir partner, onun gibi biri, her setin şansı, o bu dizinin başrolü, bense sadece pasörüm, açıklamalarında bulundu. Bir dönem şarkıcı Murat Dalkılıç ile aşk yaşayan ve ilişkisini Temmuz ayında sonlandıran Hande Erçel, sosyal medya paylaşımları ve rol aldığı dizideki sahneleri ile adından söz ettirmeye devam ediyor. Şu sıralar kariyerinin en parlak döneminde olan başarılı oyuncu, dizideki rol arkadaşı Kerem Bürsin ile verdiği pozlarla dikkat çekti. Fox T V ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri paylaşan Hande Erçel ile Kerem Bürsin, Hello dergisinin fotoğraf çekimleri için bir araya geldi. Son zamanlarda sevgili oldukları yönünde söylentilerle sık sık gündeme gelen iki ünlü oyuncunun paylaşılan son pozları, sosyal medyada günün en çok konuşulan görüntüleri oldu. yirmi altı yaşındaki güzel oyuncu, geçtiğimiz günlerde aşk hayatı ile ilgili, şu an iş yapıyorum bilemem, hayat ne getirir belli olmaz açıklamasını yapmıştı. Erçel, basın mensuplarının evlilik hakkındaki sorularını ise isterse insanlar evlenir, istemezlerse evlenmezler, her zaman aynı bakıyordum ifadeleriyle yanıtlamıştı.